En değerli Hot Wheels arabasının değeri ne kadar olabilir diye bir soru.
Tarafından soru yöneltti.
Üzerine 2700 adet pırlanta kaplanmış.
Modelden
Daha değerli bir Hot Wheels modeli olabilir mi? Ben de ilk düşündüğümde olması mümkün değil diye düşündüm ama dizinin adı Seibu Keisatsu.
bir dizi var.
Merhaba arkadaşlar. Belli bir süreden sonra tekrar koleksiyoncu ailenin yeni bir videosunda birlikteyiz. Bugün size Premium serisinden çıkmış olan tarihi Japon arabaları diyebileceğimiz Japan Historics Premium serisini tanıtmaya çalışacağım. Buna girmeden önce size Hot Wheels arabaları herkes için ayrı ayrı öneme sahip. Tabii kendi koleksiyonumuza çok değer veriyoruz ama en değerli Hot Wheels arabasının değeri ne kadar olabilir diye bir soru yöneltmek istiyorum. İki tane dünyada çok değeri olan Hot Wheels modeli var. Bunlardan bir tanesi Hot Wheels'in 40. yıl dönümünde 2008 yılında bir Beverly Hills mücevhercisi olan bir kişi tarafından üzerine 2700 adet pırlanta kaplanmış ve bu pırlantaların toplam 23 karat değeri olduğu biliniyor. Bir Custom Otto adındaki Hot Wheels modeli. Bu model 140 bin dolar değerinde. Yani bugünkü dolar kuru değerine yaklaşık 1 milyon 150 bin liraya yakın bir değerde bir model. Üzerine mücevher kaplı böyle bir modelden daha değerli bir Hot Wheels modeli olabilir mi? Ben de ilk düşündüğümde olması mümkün değil diye düşündüm ama gerçekten böyle bir model var. Bu biraz önce bahsettiğim pırlanta kaplı modelden daha değerli olan bir model. Bu da 1969 model Beach Bomb adında, arkasında sörf taşınan Volkswagen modeline benzer bir minibüs modeli. Bu modelden dünyada sadece 2 adet var. Ve bu modelin şu andaki değeri 175 bin dolar, yani bizim paramızla 1 milyon 435 bin lira civarında bir değer ediyor. Biz tekrardan <laughs> 10 lira 30 lira aralığında olan kendi modellerimize dönelim. Size premium serilerinden bir nebze bahsetmek istiyorum. Premium serileri arkadaşlar özellikle gövdeleri ve tabanları metal olan, üzerlerindeki tekerlekleri sert plastikten değil kauçuktan yapılmış olan koleksiyonculara hitap eden seriler. Bu seriler maalesef salgın olmadan önce ülkemize 2020 yılından önce gelmedi. İlk defa 2020 yılında geldi ve bu elimde görmüş olduğunuz Japan Historics 3 serisi geldi. Genelde beşli şekilde bu seriler üretiliyor. Tarihi Japon arabaları, araba kültürü, carculture şeklinde geçen arabalar, lisanslı arabalar.
Otomotiv sektörüyle ilgili bilgi vermek ve koleksiyonculara hitap etmek üzere tasarlanmış seriler. Japan Historic serisi 3 seri halinde şu bugüne kadar çıktı. İlk seri 2016 yılında çıktı. İkinci seri 2018 yılında çıktı ve üçüncü seri olan şu anda elimde olan seri ise bu yıl çıkmış durumda. Şimdi dilerseniz modellere yakından göz atalım. Arkadaşlar, serinin ilk modeli 82 model Skyline RS, yani R30 modeli. Bu model normal regular seriler içerisinde de çıkmıştı. Bir premium seri araçla normal seri araç arasındaki farkları göstermek için sunmak istedim. Gördüğünüz gibi normal seride de gayet başarılı bir tasarım yapılmış. Arka taraftaki detaylar her ikisinde de oldukça güzel bir şekilde yer almakta. Ve hatta regular seride burada bir Hot Wheels logosu da yerleştirilmiş beyaz bir karenin içerisine. Ön taraf dizaynına bakacak olursak ön tarafta ise burada regular seride mika olarak ön farlar tasarlandığı halde premium serisinde boya şeklinde yer alıyor. Premium serilerinin arka tarafıyla diğer regular serilerin arkasını karşılaştıracak olursak premium serilerin arka tarafında kuşe karton kullanılmış ve figürler renkli olarak yer alıyor. Burada seride yer alan bütün araçları isimleriyle birlikte görebiliyoruz. Ve karton daha geniş. Özel koleksiyon serileri de bu genişlikte ama premium serilerin kartonları daha geniş imal ediliyor. Daha kaliteli bir parlak bir kartondan görüldüğü gibi imal ediliyor. Şimdi Skyline RS R30 modelinden bahsetmek istiyorum. Japonya'da 1980'lerde bir polisiye dizi var. Dizinin adı Seibu Keisatsu. Yani özel western polisi. Ünlü bir dedektifin polis arabası olarak ünlenmiş bir araç. Daha sonra da Kaliforniya'da Wild Cards adında bir modifikasyon kulübü var. Bunun bir koleksiyoncu üyesi Jayco yine bu arabada koleksiyonuna katarak bunu tekrardan dünyaya tanıtmış durumda. Otomobil esas itibariyle 2 litreye 4 silindirli bir motora sahip ve 150 beygir gücünde. Tabi şimdi 80'li yıllarda 60-70 beygir gücünde olduğunu düşünürseniz araçların o döneme göre oldukça güçlü bir araç. Jayco'nun modifikasyon yaptığı modeli ise 250 beygir gücünde olduğu söyleniyor. Aracın detaylarına gelecek olursak 8 kollu jantları olan bir tekerlek tasarımı var. Premium serileri gerçekten diğerleriyle karşılaştırıldığı zaman hakikaten ağırlık olarak da elinizde tuttuğunuzda fark ediyor.
Bu araba üstü kırmızı, alt tarafı siyah olacak şekilde tasarlanmış. Koltukları da siyah, iç tarafı da siyah olarak tasarlanmış. Tabi tekerlekler aslında bronz renkli ama Real Riders kauçuğu yerleştirdikleri jant tasarımları genelde plastik olduğu için en yakın bu şekilde boyanarak tasarlanmış durumda. İkinci modelimize gelelim. İkinci modelimiz 85 Honda City Turbo 2. 4 silindirli, 110 beygir gücünde bir motora sahip bir araç. Tabii o zaman dediğim gibi 100 beygirin üstündeki araçlar spor arabalarda kullanılan motorlar oluyordu. Bu araba da çok sevilen bir model. Küçük olması ve hızlı olması nedeniyle bulldog köpeklere benzetilen bir model. Bu model turuncu tasarlanmış. Üzerinde altın rengin üzerinde beyaz olarak Turbo 2 yazısı var. Tekerlekleri de resimde de göreceğiniz şekilde yine bronz özel tasarım jantlarla donatılmış. Ön tarafından bakacak olursak far ve ön detayların da gayet net bir şekilde detaylandırıldığını görüyoruz. Yine arka taraftaki lambalar ve arka tasarımı da gayet net bir şekilde ve turuncu renkte bu araca oldukça yakışmış. Üzerinde de hatta bir küçük sunroof var. Bu arabaların bir özelliği arkadaşlar, bu arabaların arkalarında motokompo denen Honda'nın ürettiği katlanabilir motosikletler vardı. Tabii bu yarış versiyonu olduğu için bu aracın bunda değil ama diğer günlük hayatta kullanılan araçların arka tarafında motosikletler yer alıyordu. Serinin üçüncü modeli 65 Nissan Silvia modeli. Bu araç bir Alman tasarımcı tarafından Japonya'da tasarlanmış. Tasarımcı daha önceden BMW araçlar tasarlayan bir tasarımcı ve nispeten BMW'ye de hafif andıran tasarımı olduğunu görüyoruz. Tek kapılı kupe spor bir model. Bu araç da yaklaşık 100 beygir gücünde 4 silindirli bir motor kullanıyor. Aracın açık haki ve yeşilimsi, çağla yeşilimsi bir rengi var. Koltukları bej renkte. Üzerinde yine özel krom renkli jantlar var ve tekerleklerin etrafında resimde de görebileceğiniz gibi beyaz şeritlerle renklendirilmiş. Ön tarafından bakacak olursak krom kapağı ile beraber oldukça detaylı bir ön taraf görüyoruz. Yine arkasında da stop lambaları renklendirilmiş. Bu araçta özellikle lastiklerine bakacak olursanız kauçuğun lastik iz detayları da net bir şekilde görülmekte. Bu premium serisinin özelliği. Bu araç arkadaşlar el üretimi bir araç olduğu için sadece 550 adet üretilmiş. Ve daha sonra o zaman piyasada olan diğer Japon arabalarından da pahalı olduğu için üretimden kaldırılmış.
Hot Wheels bir geçen sene üretmiş durumda. Yani bu kalıptan. Bir de bu serinin içerisinde üretmiş durumda. Başka bulunmuyor. Ancak bu iki modeli bulabilirsiniz Hot Wheels serileri içerisinde. Son iki arabaya gelelim. Bu son iki araba da arkadaşlar Hot Wheels'in sadece bu Japan Historics 3 serisinde üretilmiş olan, yani böyle regular seriler içerisinde bulamayacağınız iki kalıp tasarımı. Bir tanesi 4 numaradan bahsedelim. 75 model Datsun Sunny Truck, yani küçük bir pick-up. Bu resimde görülen pick-up özellikle biraz sportif olarak modifiye edilmiş. Gördüğünüz gibi jantlarının üzerinde tekerleklerin yanlara doğru genişletilmesi için bölümleri var. Ve ilginç bir şekilde arka tarafta, pick-up'ın arka tarafında da gördüğünüz gibi taşınan malzemeler olduğu detayı yer almakta. İçi siyah olarak tasarlanmış altın renkli bir model. Yine ön tarafında detaylı bir şekilde farları ve kromaj tamponu görebiliyoruz. Dört kollu krom jantları var. Ve arka tarafta yine sportif olması nedeniyle hava direnci oluşturmaması için tampon kaldırılmış vaziyette sportif bir pick-up olarak bu seride yer almakta. Bu da 1.2 litre yaklaşık 90-100 beygir gücünde motoru olan bir pick-up olduğu biliniyor zamanında. Son aracımıza gelecek olursak, son aracımız da 68 Mazda Cosmo Sport. Arkadaşlar bu aracın şöyle bir özelliği var. Buna Cosmo ismi verilmesi, Cosmo evren olarak karşılık bulabilecek bir kelime. Bu yıllarda, 60'lı yıllarda uzay yarışı devam etmekteydi ülkeler arasında. Bu aracın da teknolojisi biraz daha ileri kullanılarak ve o zamanın spor tasarımları içerisinde de atılım olarak görünebilecek bir tasarım yapılmış olan bir araç. Bu araçta arkadaşlar Wankel motoru kullanılmış. Farklı teknoloji olan bir motor. Bu da yaklaşık 110 beygir gücünde bir motor. Fakat bu Wankel motoru nadir kullanılan bir teknoloji. Arabanın inci beyazı bir boyası var üzerinde. Gördüğünüz gibi ön tasarımı da aerodinamik olarak tasarlanmış. Burada farların da boyanmış olduğunu görüyoruz. Yine kromajlı jantları var. Aracın içerisi siyah renkli. Ve arka tasarımı da yine o yılları andıran çok hoş arka stop lambalarını gözlemleyebiliyoruz. Bu da serinin son aracı olarak ve dediğim gibi Hot Wheels'in şu anda tek üretmiş olduğu kalıp olarak bu Japon Tarihi Arabaları serisinin üçüncüsünde yer almakta.
Arkadaşlar, 1930'lardan itibaren otomobil üretmeye başlayan Japon otomotiv sanayinin bir bakıma otomotiv kültürünü tanıtmaya yönelik Japan Historic serisinin 3. serisinin tanıtımını tamamlamış bulunmaktayız. Diliyorum bu premium serileri Türkiye'ye gelmeye devam eder. Bu sefer geldiklerinde yaklaşık modeller 30'ar lira civarındaydı ama bildiğiniz gibi fiyat artışları devam ediyor. Yine de koleksiyoncular için çok değerli olduğunu düşünüyorum bu premium serilerinin. Bu videomuz da burada tamamlanmış durumda. Hepinize iyi koleksiyonlar diliyorum ve bu salgın döneminde mutlaka koleksiyonlarınızı toplamaya giderken maske takmanıza ve mesafe kuralına uymanızı tekrardan hatırlatıyorum. Hepinize sağlıklı iyi günler diliyorum.